Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu atarsam challenge yapacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar videomuzu hemen şöyle anlatıyorum arkadaşlar. Burada tam tamına 1, 2, 3, 4, 5 tane kalemimiz var arkadaşlar. Bu 5 tane kalemi bunun içine sokmaya çalışacağız. O zaman bu burada duruyor şimdi. Şunu şuraya koyalım. Şu şurada duracak bir yerde. Şimdi kamerayı nereye yerleştirebilirim işte. Sıkıntı gerçekten o. Başka hiçbir sıkıntı yok yani. Sıkıntı şekil işte. Sıkıntı. İşte arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama arkadaşlar ben burada tutuyorum arkadaşlar. İlkini atıyorum. Girdi ama bir şey söylemedim arkadaşlar. Birazcık da uzağa koyuyorum şöyle arkadaşlar. Bunu atarsam ben Fenerbahçeliyim. Girdi lan. Lan ben Fenerbahçeli değilim. Bu sayılmıyor abi. Bu sayılmıyor. Gerçekten girdi bu arada arkadaşlar. Şimdi şu kalemi çıkartıyorum arkadaşlar. Gerçekten de girmiş kalem bu arada. Şimdi şunu birazcık daha uzaklaştıralım. Bunu atarsam Galatasaraylıyım. Galatasaraylı değilmişim. Bunu atarsam Trabzonsporluyum. Trabzonsporlu da içinden çıktı. Ya abi. Ben bunu atarsam Beşiktaşlıyım. Fenerli çıktık. Bunu atarsam Fenerli değilim. Hadi lan. Ya hayır ya. Ya böyle şans ama ya. Bunu atarsam hiç bir tek Trabzon tutuyorum. Ya abi ya girmedi arkadaşlar ya. Hiç bir tanesi mi geldik ya? Şunu kalemle topluyorum. Ve tek yerden atış. Şimdi bak. Bunu atarsam Galatasaraylıyım. Bunu atarsam Trabzonluyum. Bunu atarsam Trabzonluyum. Bunu atarsam Trabzonluyum. Bunu atarsam Trabzonluyum. Ya yeter! Ya bir kez de Fenerli deneyeceğim. Arkadaşlar Fenerli'yi atarsam ben gerçekten Fenerliyim demektir yani bu. Fenerli değilim. Ay demeyi unuttum. Ben bunu atarsam Fenerbahçeliyim. Atamadık, demek ki Fenerbahçeli değilmişiz. Arkadaşlar hepsi şöyle yerlere gitti. Yani hepsi öyle yerlere gitti. Olsun. Arkadaşlar gerçekten atmak öyle kolay zannediliyor ama arkadaşlar aslında çok zor. Şunları almaya çalışacağım 2 dakikada. Şunları şöyle alayım bir. Bunu atarsam challenge işte. Evet şimdi oradan buraya atacağız. Birazcık da uzaklaştıralım şunu. Bunu atarsam ne desem, ya böyle de olmadı ki. Böyle de. Bunu atarsam bilmiyorum. Bunu atarsam büyüdüğümde Bunu atarsam büyüdüğümde devamı. Bunu atarsam büyüdüğümde iPhone'um olacak. Hadi bakalım. Girmedi. Bu arada arkadaşlar uzakta birazcık daha uzaklatıyorum. Aa, kolum yetişmiyor. Ben ne yapayım? Bunu atarsam ileride yani Lamborghini'm olmayacakmış. Bunu atarsam ileride iPhone'um olmayacakmış zaten. Bunu atarsam ileride neyim olsa. Bunu atarsam ileride öylesine mahallede dolaşacağım. Girmedi. Evet. Bildiğiniz üzere girmedi. Bunu atarsam mahallede bu formanın üstüne basacağım. Ronaldo forması bir de en sevdiğim. Yes! Girmedi arkadaşlar, son gücümü attım. Evet, atmaya çalışıyorum ama arkadaşlar yani ben atmamak istiyorum gerçekten yani. Bunu atarsam şu Al Nassr formasını yapacağım. Yes! Yes, şunu alayım ve yes! Giydi. Hep de güzeller giriyor. Tabii ki de öper Al Nassr. Birazcık da uzaklaştırdık. Daha sonra o zaman bunu atarsam bu kalemi ortadan ikiye böleceğim. Bakın arkadaşlar zaten bölmüşüm. Ama daha da böleceğim böyle. Ya! Böldüm arkadaşlar bakın. Ama o kalemi bölmedim arkadaşlar. Bunu böldüm. Allah, bu abimin de değil mi? Da be bu a a a a a a a a abimin de. Ama abim uçlu kalem kullanıyor lan. Ama abim boş zamanlarında bunu kullanıyor. Galiba ben bir 20 dakika sonra dayak yiyebilirim ama dayak yeme videosu hemen sana. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de. O zaman bunların ikisiyle atıyorum. Bunu atarsam Fenerbahçeliyim. Evet, Fenerbahçeliyim. Bunu atarsam Trabzonsporluyum. Ya abi girmiyor, yeter. Bunu atarsam gene Trabzonluyum. Ve evet, girdi, ben Trabzonluyum. Uzaklaş lan. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun? Bunu parçalayayım mı? Aa, parçalanmıyor ki demişim. O zaman ben hemen şuradaki kalemleri atayım. Tekrardan devam edeyim. Yoksa ben bir Fenerbahçeli miyim? Hadi lan, hadi lan. Şöyle göstereyim size 2 dakikada lan. İşte böyle arkadaşlar uzandı. Şunu hemen alıp 2 dakikaya geliyorum. Alıp geldim. Bunu atarsam şunu birazcık daha uzaklaş lan, uzaklaş. Heh, bunu birazcık daha uzaklaştırdım arkadaşlar. Bunu atarsam Bir dahaki okulistikte 100 alacağım. Ama bence alamayacağım ama atmam lazım bunu. Ya! Bunu atarsam bir dahaki okulistikte 20 alacağım. Evet, 20 almayacakmışım. Bunu atarsam öbürkü okulistikte 80 alacağım. Hadi lan gel lan. Ya bunu atarsam okulistikte 85 alacağım. Hayır. Bunu atarsam okulistikte 95 alacağım. Ya hayır. Ya hayır. Bunu atarsam sınavdan 98 alacağım. Hayır, içinden çıktı. Vallahi ki içinden çıktı. Billahi de içinden çıktı. Ben bunu sayarım abi. Bakın arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bu böyle ya. Bakın arkadaşlar sadece girdi böyle. Sonra şöyle bastı. Sonra böyle çıktı. Ne? Ne? Sanma hocam. Sanma hocam. Bunu atarsam öbürkü okulistikte. Yani 5 alacağım. Ama arkadaşlar böyle yani bu sayılır mı bilmiyorum ama yani böyle bakın arkadaşlar düştüm. Yani şöyle bu sayılır mı bilmiyorum. Bakın arkadaşlar şöyle. Yani şöyleydi. Bir de yer ya şöyle durdu. Bence sayılmaz. Çünkü daha %90'ı bile girmemiş. Yani %10'u girmemiş. %2'si falan girmiş. O zaman bunu atarsam sınavdan 97 alacağım. Hadi inşallah 97 alırız. Ya abi içinden çıkma artık, yeter ya. Bıktım senden be kalem. Oh tamam, şunu da yetiştik. Bunu atarsam okulistikten, hep de okulistik diyorum ama bunu atarsam okulistikten 85 alacağım. Bak bunu atacağım gerçekten. Atamadım. Bunu atarsam gene 85 alacağım. Bunu atarsam 80 alacağım. Yes! Bunu attım ve 80 alacağım okulistikten. Okulistikten 80 alıyorum arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim yani okulistik gelene kadar. Aha. Bunu atarsak bir kaya gelecek ve Cumhuriyet'e taşınmayacağız. Aslında taşınacağız yani arkadaşlar da. Yani onlar birinci ders onlar bir de çıkacak. Sonra biz geleceğiz. Ama bunu atarsam kaya gelecek ve Talatpaşa'da kalacağız. Bakalım. Ay içinden çıktı. Ya ben Talatpaşa'da kalmak istiyordum ya. Ya ben Talatpaşa'da kalmak istiyordum. O zaman yerin dibine girdi. Tamam. Bunu atarsam Ben has Galatasaraylıyım. Hayır demişim. Bunu atarsam Fenerbahçe Galatasaray maçında Fenerbahçe'yi tutmuşum. Hayır yani Fenerbahçe'yi tabii ki de. Yani. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı zaten. Arkadaşlar tüm kalemleri harcadım. Ya. Bir tek bir sonuç var. Ben Fenerbahçe'ye çıktım ilkte. Ama Allah'tan sonra Trabzon'u düzelttim yani arkadaşlar. Hep Trabzon attım yani sonradan. Yani arkadaşlar böyle oldu. Eğer futbol videosu istiyorsanız bu videoya tam tamına 3 gün içerisinde arkadaşlar, bu videoyu 3 gün içerisinde 3 like yapalım. 3 like yani. 3 like istiyorum arkadaşlar sizden bu videoya. 3 like gelirse hatta o yine hızlı maç değil etkinlik çekeceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz ben. Şaka yaptım, ümit yaptım. Tabii ki de ben hiç kimseden çalmam. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay. Bay bay.